Hayatınızı daha sağlıklı hale getirmek için ideal bir yol arıyorsanız, özel U S B şarj edilebilir kişisel mini meyve sıkacağı bardağı tam size göre. Bu şık ve kompakt tasarıma sahip olan sıkacağı bardağı, yanınızda kolayca taşıyabilirsiniz. Seyahatlerinizde, iş yerinde veya spor salonunda kullanabilirsiniz. Ayrıca, kişisel tarzınıza uygun renk seçeneklerimiz mevcuttur. Favori renginizi seçerek, tarzınızı ön plana çıkarabilirsiniz. Kullanımı da oldukça kolay. Sadece güç düğmesine basın ve meyve veya sebzelerinizi ekleyin. Birkaç saniye içinde taze meyve suyunuz hazır. Şarj edilebilir özelliği sayesinde, U S B portunu kullanarak bardağınızı herhangi bir yerden kolayca şarj edebilirsiniz. Hiçbir ekstra pil veya kablo gerektirmez. Ayrıca, temizliği de zahmetsizdir. Parçaları kolayca çıkarabilir ve yıkayabilirsiniz. Temizlik hiç bu kadar kolay olmamıştı. Haydi, sağlıklı yaşam tarzınıza bir adım atın ve özel U S B şarj edilebilir kişisel mini meyve sıkacağı bardağıyla daha sağlıklı içecekler hazırlamaya başlayın. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edebilir veya hemen bir tane satın alabilirsiniz. Moderntik. Canlı Modernite.